Günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Şimdi doktordan geldim. Benim bir kahvemi içeyim, bir de ekmek alayım. Evde hiç ekmek yok. Dedim bir de ekmek alayım. Ondan sonra gideyim kahvaltı yapalım. Doktorun ne dediğini sonra söylerim evde. Kahvemi şimdi içeyim. Burası ne kadar güzel. Sakin. Bunları abim seviyor. Abine götüreyim. Karamelli.
Guten Morgen.
Kahveyi içtim. Şimdi de gidiyorum. Eve gideyim, kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra oturup konuşalım. Doktor ne demiş? Bana ne demiş? Işıklandırmalar bu sene az yapmışlar. Hoşuma gitmedi. Elektrikten tasarruf etmiş Alman devleti. Ay şunun güzelliğine. Ay ay ay. Bilal'ıma. Vallahi şu mont çok hoşuma gitti. Şu üstteki var ya, mont değil aslında, hırka. Pamuk gibi. Ay, Bilal'ıma ne güzel yakışır. Bilal'ıma yakışır oluşuma. Buranın içi çok güzel. Ne güzel yapmışlar değil mi? Işıklandırmalar içinde böyle soba yakıyorlar. Otur. Bak şu soba. Elektrikli. Sıcacıktır içi. Buranın içine oturmayı çok merak ediyorum. Hele nasıl bir şey. Şuradaki montlara bir bakayım hele. Havi'nin montu biraz şey olmuş, yıpranmış artık. Bayağı fermuar takılıyor. Hele bakayım uygun montlara. %50, %70 indirim diyor. Bakalım bakayım. Ha, 20 euro düşünün. Bak 70 eurodan 20 euro. Bakayım ben. Aa bak abine aldım burada.
Bu havinimin aynısı. Burada almıştım. Aynısı. Ne kadara düşmüş? 35'e. Aynen. Ben de o civarlarda aldım. Ay ben şunu havinime alırım. Alırım. 35. Ay ben bunu havinime alayım. Kaç bedenmiş? 116. Evet. Bu güzel. Çok tatlı. Sıcacık. Hı hı. Bilal'e göre. Hı hı. Bunu aynı. <laughs> Bunu. Şimdi bunu alacağım. Cadı cadı. Cimcime. Neyse hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi geldik, kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra bir melemen yapacağım hemen. Çünkü çocuklar geldiğinde hemen acıkıyor. Öğretmen de gelecek bugün. O gidene kadar geç olur. Hemen şimdi Kilda da erken gelecek. Bugün Havin de erken çıkacak. 12.30'da. Şey yetersizliği varmış. Personel yetersizliği. O yüzden dün de 12.30'da Havin'i aldım. Bugün de. Yarın bilmiyorum. Hilda da bugün erken çıkıyor. Bugün çarşamba. Öyle. Bu arada size günaydın dedim mi? Hoş geldiniz dedim mi? <laughs> Kafe, Bekaray'da demiştim sanki ama. Neyse. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. İşte hemen hazır yapayım. Havini gidip alayım. Ya çünkü Bilal, Hilda hep melemeni çok seviyor. Arap'ta da ekmek alırım. Somu, Türk somusu. Onu da alırım. Böyle bandırı bandırı yerler. Artık akşama da ne yaparım bilmiyorum. Çünkü erken de normalde okulda yiyorlardı öğlen yemeğini ama bugün işte erken çıkacağı için evde yer. Hemen ben hazırlayayım. Gidin havini almaya. Şöyle buzluk poşetini, buzluk şimdi de çıkardım.
Buzluk domatesimi de çıkardım. 2-3 tane normal şimdiki domatesten doğruyorum. Öbüründe buzluktaki domatesimden koyuyorum. Tadı daha güzel oluyor. Hepsini bu kış domatesiyle olmuyor. Hiç lezzeti olmuyor. Aynı şey gibiler. Salatalık gibi. Biber gibi. Şöyle iki paket buzluk şeyini koyup şöyle iki tane, şöyle iki paketini koyup. Bunlar şimdi içinde erir. Altını kısarım. Ay, güneş nasıl açtı? Sözde bugün yağmur bekleniyor. Şey, kar bekleniyor akşam. Ama güneş var. Ama tabii ki akşam yağacakmış. Şimdi kendi yastıklarımızı attım. Hasan'ınkini sabah yıkadım. Şimdi sıra benimkinde. Böyle biraz çözülsün. Sonra biraz da pirinç yapacağım. Bugün büyük ihtimal bugün böyle melemen pirinç yeter. Bizimkiler melemeni etli sevmiyor. Normalde akşam yemeğine yaparsam etli güzel oluyor ama çocuklar sevmiyor. Et olayını hiç sevmiyorlar. Sadece kebapta seviyorlar. Başka bizim çocuklar kırmızı et hiç sevmiyor. Ay güneş nasıl? Şöyle yapayım ha. Panjur indirdim. Ha. Şimdi hemen bulaşıkları yıkayayım. Bir yandan kurutma çalışıyor. Bir yandan çamaşır makine. Kurutmaya yorganı attım. Çamaşır makine yastığı attım. Öyle yıkansınlar. Bu akşam büyük ihtimal şey yaparım. Koltukları sileriz Hasan'la. Çünkü ben yani bugün doktor dedi dikkat et. Gerçek başım dönüyor. Böyle başım dönüyor. Gözlerim kararıyor ve başım dönüyor. Böyle bulaşıkları kirini alayım, yıkayıp çıkayım böyle. Öğretmen gelene kadar bir evde makine yaparsam yeter. Yemek hazır olursa, evde makine olursa vallahi bugünlük yeter.
Arkadaşlar bir Tedi'ye geldim. Tedi turu yapayım dedim. Şeyler çok tatlı değil mi? Vazolar. Şöyle çiçeğine koy. Güzel duruyor bence. Lav'ın çay bardakları da gelmiş klasik. Çok büyük değil, orta boy. 6 tanesi 3 euro. Çaysız olmaz. Vallahi Tedi'ye de, Teddy de isteyen çıksın alsın. Güzel. Normal fiyatı da 3 euro. Klasik boy yani, çok büyük değil, çok küçük değil.
Ja, es gibt nur noch Geld. Was? Was? Nur noch Geld.
Arkadaşlar pirincimi de yaptım. Tane tane. Şöyle melemenim de hazır. Yanına da turşu, ayran, yeşil soğan. Altını bir tık kısayım. Tam suyunu çeksin. Evet, şimdi de oturabilirim eve. Sildim, süpürdüm. Havini banyosunu yaptım. Hivda banyoda. Bilal daha gelmedi. Ve arkadaşlar doktordan geldim. Doktor ne dedi? Avin sus annem. Hadi sen televizyonu izle. Kolesterolüm biraz yüksek çıktı. Tansiyonum yüksek çıktı. Ve tansiyon için artık hap verdi. Şöyle. Bir ay boyunca kullanacağım. Ondan sonra tekrar kontrole gideceğim. Hani yaşıma göre tansiyonum yüksekmiş. Kolesterolüm de biraz yüksekmiş. Dikkat et dedi. Yürüyüş yap dedi bol bol. Kırmızı et ye dedi. Kırmızı et de demir eksikliğinden dolayıymış. İşte yeşil zepseler çok tüket dedi. Fazla yemek yeme. Yani fazla derken yağlı hamurlu şeyler yeme, tuzlu yeme. Dedim kahve içebilir miyim? Günde 2 tane içebilirsin dedi. En fazla 2 dedi. Başka ne dedi? Bol su iç ve dedi bir 10 kilo ver. <laughs> 10 kilo ver. Ben 10 kilo nasıl vereyim? Hem diyor ye hem diyor zayıfla. Öyle. Stresten uzak dur. Yürüyüş yap ama mesela diyor evde ben diyorum işte hani ben zaten hiç oturamıyorum, zamanım olmuyor, 3 çocuğum var. Diyor o sayılmıyor diyor. Evde yaptığın, ettiğin, çocuklarını getir götür o değil. Kendin için günde yarım saat 40 dakika yürüyüş yapacaksın diyor. Mesela çıkacaksın onu yürüyüş amaçlı yani. İşinden dolayı değil. Öyle. Başın dönerse falan hep dedi işte dinlene dinlene işlerini yap. Dikkat et. Yaşın çünkü çok genç. Böyle. İşte bunu bir ay kullanacağım. Ondan sonra kontrole gideceğim. Günde 2 kere tansiyonunu ölç yaz dedi bir ay boyunca. Böyle. Kuaförüm iyiymiş. Başka da bir şey demedi. Hamur işinden, tuzdan, yağdan uzak duracakmışım.
Öyle. Buna şükür Rabbim çaresiz dert vermesin. Yani en azından şimdi artık hapı kullandığım için biraz daha rahat olabilirim. Tansiyonum da bu arada büyük 14, küçük de 10 gibi. Yani 9.8, 10 öyle. Yaşıma göre yüksekmiş. Şekerimi ölçtüler. Çok şükür şekerim biraz düzelmiş. Onu da galiba ben şekersiz kahve çay içiyorum ondan. Önceki sefer şekerim aç karnına 115'ti. Bu sefer 95. Bu da güzel bir şey. Öyle devam et dedi, nasıl yapıyorsan. Ben de dedim yani şekerden işte çay şekersiz, kahve şekersiz. Genelde ondan oluyor herhalde. O da dedi öyle devam et. Böyle arkadaşlar, buna şükür. Bir ay doktor defterini kapatmış bulunmaktayım. Allah'ım çaresiz dert vermesin. Ama stresten ve yorgunluktan uzak dur dedi. Kendini yorma fazla dedi. Yani biz bunu dedi geçici olarak geçirmeye çalışacağız. Hani bu ilaçla mesela bir ay sonra düzene girerse ilacın şeyini düşüreceğim falan dedi. Öyle dedi, belki ilacı tamamen keseriz. Bakalım inşallah, dikkat etmem lazımmış. Bu yaşta yani bu ilaç ağırmış. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Sizler nasılsınız? Hivdam da duşunu aldı. Bugün de öğretmen gelir. Yemeğimi hazırladım. Melemen pirinç pilavı. Öyle. Biz de bugünlük böyle. Başka da bir şey yok yapılacak, edecek. Sonra bir dışarı çıkarım.
Ben işine çıkacağız.
Seninle çıkarız ki öğretmen geldiğinde Bilal ablayla ders yapsın.
Ben de ders yapacağım.
Tamam. Sen de yapacaksın, tamam. Öyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Sonra artık nerede görüşürsek görüşürüz diyorum.
Arkadaşlar çüz.
Bu arada beni merak edip yazıp soranlara, mesaj yazıp arayanlara sağ olun. Çok Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Öpüyorum hepinizi tek tek. Çok çok sağ olun ama çok şükür her şey daha iyi olacak. Daha iyiyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz dört bir şey sana ben diyorum.
Hadi sen git. Hı? Geliyorum. Oh. Evet, öğretmen geldi. Hadi gel. Her tarafa. He? Hadi gel. Gel.
Baba. Baba.
Aha geliyor bak, Karol'un geliyor. Aha
Çat.
Bak Karaoğlan geliyor, Karaoğlan.
Arkadaşlar, çocuklar uyudu. Yemeğimi yiyip öğretmen de geldi. Dersini yaptılar. İşlerini fırçalayıp uyudular. Abim biraz rahatsız. Bayağı bir belli hasta olacak. İlaç istedi, karnım ağrıyor dedi. İnşallah hasta olmaz. Ama belli benzi beti gitmiş öyle. Ben bu çay yaptık, içtik Hasan'la. Buraları toplayayım. Bulaşıkları yıkayayım. Artık uyuma zamanı. Bir depo çamaşır da makineye attım. Onlar da yıkansın. Zaten yarın söküme atarım. Çünkü biraz sıcak oluyor. Öyle. İş bitmiyor, bitmiyor. Yani gerçekten iş bitmiyor. Ama böyle olmayacak. Bulaşık makine yaptıracağım. Çünkü yani gerçekten yetişmiyor yani. Bulaşık makine olmadan asla, bir de taşınma olmadan önce bir de her şey böyle güzelce bir yıkansın. Hani oradaki hemen olur mu olmaz mı bilmiyorum da normalde içindeki abla dedi oluyor. Ama ben kendimkini de değiştirmek istiyorum. Yani bir daha yeni.
O da mesela hemen hemen bir 11 senelikmiş çünkü içindeki abla taşınırken almış, 11 senedir o evdeymiş. Ben dedim belki daha yeni, onu getirip buraya takarım. Kendimi de oraya götürürüm belki çünkü daha 1,5-2 senelik. Daha iyi. Bu da Miele. Reklam değildir bu arada. O yüzden o da hemen olur mu olmaz mı şey yapayım. Burada tamir edip götüreyim. Burada eşyalarımı yıkayayım, öyle götüreyim. Ben hepsini saracağım, tertemiz olacak. Dolapları siler, açar koyarım. Öyle. Işıklar da yıkandı. Ay. Bu arada abla bugün aradı. Ayşe abla. İçindeki evin içindeki kiler işi bitmiş, yani kiler boşalmış. Ben de önce demiştim kiler boşalırsa söyleyin. Haber et bana ki ben kilerin bari eşyasını götüreyim. Çünkü balkonda çoğu ve kar yağarsa don olacak ve eşya donar, pis olur. O yüzden kiler boşalmış. Yani eşyaları belki yarın öbür gün götürüp koyarız kilere. Bari kilerin yükü kalmaz üstünde. O girmiş olur işte. Bakacağız ya yarın ya öbür gün kilerin eşyasını götürüp koyarım. İçindeki abla tertemiz, Ayşe abla zaten temiz olduğu için biliyorum, eminim. Kiler de temizdir. Öyle. Hayırlısıyla bakıyorum. Kendime masa bakıyorum. Ara masa, kendime halı bakıyorum. Yani ufak tefek eşyalar var alınacak. <clears throat> Halı bakıyorum, masa bakıyorum. Hivda için çalışma masası, yatak, hepsine bakıyorum. Bu ayda şey indirim ayı, onu bekliyordum zaten. Kara Cuma yani. Burada bilmiyorum, Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum ama burada mesela Kasım'ın ortasında yani sonlarına doğru Kara Cuma deniliyor. İndirim var. O yüzden onları bak alacağım. İnternetten büyük ihtimal ısmarlayacağım. Buradaki dolaplarımı, elbise dolaplarımızı da buraya taşınacak, yerimize taşınacak olan kişilere sattık. Mutfağı da aynı şekilde anlaştık yani. O yüzden o evin ölçüsüne göre de dolaplara gidip bakmamız lazım. Ikea'dan bakacağım yani. Öyle. Heyecan beni bekliyor.
Ne kadar desen yani insan heyecanlanıyor. Değişik bir yer, değişik bir ortam, değişik komşular, değişik eşyalar. Bir mikrovella almam lazım. Çünkü o evde, orada da mikrovella yok. Bu mikrovella da bu mutfağı sattığımız için içinde kalacak. Bulaşık makineyi de önce söyledik değiştireceğim diye diğeriyle. Öyle. Böyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Bu hangisinin ise bırakmışlar. Bunu yarın çantasına koyarım. Herhalde bu Bilal'ın. Evet, bulaşıklarımı yıkadım. Bugünlük bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.